Sistem Savaşları 7'ye hepiniz hoş geldiniz. Bu seride evinize bize gönderdiğiniz setupları değerlendiriyor, yorumluyorum ve önerilerde bulunuyoruz. Hazırsanız bugün 7 kişinin evine konuk olacağız. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Arkadaşlar seriye devam ederken güzel bir haber vereyim sizlere. Good Offer 24'te şu anda Windows 10 kodlarında PC Hocası takipçilerine özel indirimler var. Biliyorsunuz yeni bir laptop veya sistem aldığımızda Windows yoksa eğer sağ alt tarafta böyle bir uyarı görürsünüz. Good Offer ana sayfasına girdiğinizde zaten Windows'un yanı sıra Steam, PlayStation ve oyun kodları da var ama bizim işimiz diğer tarafta. Arama kısmına giderek Windows 10 OMK yazarak da ulaşabilirsiniz. İlgili sayfa çıktıktan sonra 21 dolardan satılan Windows 10 Pro koduna Buy Now dediğimizde promosyon kodu kısmına PC28 yazarak 15 dolara kadar düşürebiliyorsunuz. Ortalama 6 dolarlık bir indirim söz konusu. Bu da 50 TL'ye tekabül ediyor. 6 dolar 50 TL oldu mu ya? Ürün kodu 15 dakika içerisinde mail adresinize geldikten sonra etkinleştirme için arama çubuğuna Windows etkinleştirme yazın. Ürün anahtarını değiştir sekmesinden size gelen kodu girin ve sonraki diyerek etkinleştirmesini bekleyin. Böyle bir mesaj gördüğünüzde ise o yazı artık kalkmış olacak. Ürünle alakalı açıklama kısmında link mevcut arkadaşlar. İndirim kodunu lütfen yazmayı unutmayın. Evet dostlar, şu anda Salih Durmaz'ın evindeyiz. Kendisi bir fabrikada vardiyalı olarak çalıştığını belirtti. Vardiya bitiminde stres attığı en güzel mekanıymış. Fiyat performans odaklı 2019 yılında kurduğunu söylüyor. O da ilk etapta ferah bir izlenim verdi bana. Benim şahsi görüşüm. Sebebi ise klimadan olabilir. Ancak işin garip tarafı Salih sistemini sanki oturma odasını kurmuş gibi böyle. Bir baktım uzaktan. Alıştığımız bir masaüstü setup değil bu. Bildiğin abi televizyona bağlamış, kullanmaya başlamış. Sağ taraftaki dolapta ise kasa ile diğer teknolojik ürünleri beraber görüyoruz. DJI Phantom kullanıyor mesela. Almış ama nasıl uçuruyor bilmiyorum. İzin konusunda sıkıntı çıkmıyor mu abi? Sistemin içerisinde AMD Ryzen 5 2600 ve RX 570 4 GB kombosu var. 16 GB RAM dual performansından faydalandığı gibi setup olarak fena değil diyebiliriz. Monitör olarak kullandığı TV Vestel'in 49 inçlik UD 9300 4K versiyonu. Hemen önünde ise LG'nin SJ3 300 Watt'lık soundbar'ı mevcut. Klavye mouse Logitech'in MK520 kombosu soundbar'dan sesi aldığından dolayı sanırım kulaklık tercih etmiyor. Ses kasarken aslında iyi olurdu bence. Yani şahsi görüşüm. Mekanın en büyük artısı ise abi, bak burası çok güzel. Ayaklarını uzat, kablosuz klavye, mouse, oh vallahi güzel stres atılır hakikaten. Eline sağlık. Gerçekten de dediğin gibi işten geldiğin zaman dinlenmek için bir saat bile yeter burada. Son olarak ortam aydınlatması için TV'nin arkasına MB Box adı verilen ambiyans aydınlatması ile kendisi yapmış. Güzel bir işçilik olduğunu söyleyebiliriz. Odaya girer girmez şu setup'ı görünce dedim ki abi helal olsun. Çok temiz, sade ve çekici duruyor. Ozan Akın'ın evindeyiz. Ne tür bir meslek ile uğraştığını benimle paylaşmamış fakat profesyonel bir amaçla kullandığını şahsi olarak düşünüyorum. 3 monitör de MSI markasına ait fakat ortadaki model MPG 27CQ 1ms 144 Hz 2K. Diğer ikisi ise CQR versiyonu 1ms 165 Hz ve 2K. Kafamızı sol tarafa çevirdiğimizde bir eğlence köşesi görüyoruz. Samsung'un 49 inçlik RU7100 4K UHD TV'si mevcut. Altında ise Logitech'in K400 Plus klavyesi, Sony MDR XB9 50BT kulaklık ve Apple iPad mini 5. nesil görüyoruz. Ortam kadar kasanın da derli toplu olduğunu vurgulamam lazım. Gerçekten örnek bir topluluğa sahip olduğunu söyleyebilirim. Ön tarafta 360 mm Cooler Master'ın sıvı soğutması sisteme eşlik ederken 8 TB hard disk, 2 TB SATA SSD ve 500 GB M.2 SSD yer alıyor. <laughs> Kasa taşmış reis. Yerlere akıyor ya. Ne yapıyorsun? Fakat işin bir gariplik tarafı var burada. Şimdi sistemin konfigine baktığımız zaman aslında taş çatlasın 850 Watt güç kaynağı yetecek durumda. Ozan gidip 1200 Watt'lık bu sistem için güç kaynağı tercih etmiş. Biraz fazla olduğunu söyleyebilirim. Hatta birazdan da biraz daha fazla. Klavye SteelSeries Apex 7 TKL versiyonu, Mouse Rival 650, kulaklık Arctis 7, Mousepad QCK Edge X Large ve HS1 kulaklık standı tercih etmiş. Hepsinin tek marka olması avantajdır. Bunu her zaman söylemeye özen gösteriyorum. Yazılımsal olarak da farklı marka çatışmasından uzak kalıyor. Sağ altta ise bir tablet görüyoruz. Bunu fantezi olarak tabii ki kullanmıyor. Sistemin anlık verilerini buradan kendisi takip ediyor. Son olarak AK Racing'in oyuncu koltuğunu tercih etmiş. Emek, tertip ve düzen oldukça fazla. Elinize kolunuza sağlık. Dostlar, Ozan Akın'ın evinden çıktık. Sedat Işık'la beraberiz. Kendisinin sistemi eski olmasına karşın ortamını ve kullandığı ürünlere göre gayet iyi baktığını düşünüyorum. Hani bazı arkadaşlarım diyor ya, hocam hep üst seviye sistemler. Ne üst seviye kardeşim? Güzel fotoğraf çeken ve içerik gönderen herkesi yayınlıyorum. Sedat da helal olsun kardeşim diyorum sana. Güzel bakmışsın sistemine. Şimdi baktığımız zaman sağ üstteki raf dikkatimi çekti. Burada bir soru işaretimiz var. İster istemez mesela sende de oluyordur Uğur. Kutuları atmaya kıyamıyorum. Ben de kıyamıyorum. Başka da kıyamıyor. Haliyle bunlar birikiyor, birikiyor, birikiyor ama biraz böyle kötü görüntü oluşturduğunu düşünüyorum şahsen. Onları artık biraz böyle ötelesek güzel olacak. Monitör LG'nin 21.5 inç 22 MK400 1MS 75 Hz'lik Full HD versiyonu. Zalman S3 serisi kasanın içerisindeki parçalar eski olsa da şu an için kendisini idare ediyormuş. Intel'in X3440 işlemcisiyle RX 570 kombinlenmiş durumda. Fakat ufak da bir not düşmüş. Demiş ki abi işlemci 3.6 GHz'e overclock yaptım. Sanırım bu da ekran kartı ile işlemci arası olan uçurumdan kaynaklanıyor. Birazcık darboğazdan dolayı arayı kapatmak istedim. Kulaklık Game Power Medusa, klavye Game Power Warlock, mouse ise Bane versiyonu. Fakat bir ilginçlik var burada arkadaşlar. Sedat kardeşim 2 TL'ye pamuk şeker yemiş. Onun çubuğunu da abi <laughs> örgü sararak kulaklık standı yapmış. Sana sana helal olsun. Kablolama konusunda da kendisini tebrik ediyorum. Arka aydınlatmalar iyi bir ambiyans katarken masanın altı da bu şekilde yerleştirilmiş durumda. Özellikle pamuk şeker çubuğundan kulaklık standı yapman çok akıllıca bir şey. <laughs> Tebrik ediyorum kardeşim. PUBG Mobile için içerik üreten Sezgin Türker'in evindeyiz arkadaşlar. Biraz videolarına şöyle bir göz attım. Baktım bayağı iyi killleri var.
Öldürdüm bunu da. Öldü. Öldü.
Kendisi 28 yaşında, yeni evlendiği için sistemdeki RTX 2080 Super'i satmak zorunda kalmış. Aga be.
Yayın yapmış olduğu köşe ise bayağı renkli konumda. Biraz RGB manyaklığı var sanırım yanlış görmediysem. Aegis logosunu da koymuş. Normalde benim bildiğim kalkan demek. Ama baltalı bir reis var. Sanırım kalkanı böyle alttan yaran bir baltanın zaferini temsil ediyor. Doğru muyum? Masa Ikea'da satılan Linnmon Atlas versiyonu. Arka tarafta ise şerit led yerleştirmişiz. Güzel görünüyor. Koltuk ise X-Ray markasına ait Akıncı modeli. Kullanmış olduğu kasa Game Power'ın Warcry versiyonu, bayağı gösterişli bir kasadır. Hatta kasanın işi gücü gösterişi abi. Ancak aynı şeyi hava akışı için söyleyemeyeceğim ne yazık ki. Çok iyi olmadığını söyleyebilirim. Sistemin içerisinde seçilmiş olan parçalar ise güzel tercih edilmiş. Tek sıkıntı abi, evlendikten sonra i7 9700K'nın yanına ekran kartı olarak GTX 1650 gelmiş olması. Bir süre kendisini idare edecektir. Evet, bir problem yok gibi. Kendisi zaten bunu vurgulamış ama A+ oyunlarda darboğaz kaçınılmaz olacaktır. Şu an için PUBG Mobile oyunundan dolayı çok hissetmiyorsun diye düşünüyorum. Ortadaki monitör LG 27 inç 1ms 240 Hz'lik 27GN750B modeli. IPS panel ve tasarım oldukça şıktır. Renk doygunluğu ise yine vurgulanacak düzeyde iyi. Diğer dik olan arkadaş ise AOC'nin G2590 VXQ modeli. O da TN panel, aynı zamanda 24 inç 1ms 75 Hz tazeleme oranı sahip. Klavye Corsair K68, mouse Logitech G502 Spectrum RGB, kulaklık ise HyperX Cloud 2. Her markadan abi bu şekilde birer karmaşık görüyoruz. Bu benim çok tasvip etmiş olduğum bir şey değil ama memnundur diye düşünüyorum. Ve son olarak yapmış olduğu yayınlar içinde kullandığı HyperX Quadcast mikrofon ve Logitech'in C920 Full HD web kamerası mevcut. Odanın genel hatlarıyla güzel tasarlandığını söyleyebilirim. Sol tarafta da bir raf görüyoruz. Tüm oyuncular gibi Sezgin de kutuları buraya atmaya kıyamamış. Başarılar dilerim. Dostlar şimdi Ümit Hocam'ın evine geldik. Tahminim iki tane erkek çocuk babası olduğunu düşünüyorum. Allah bağışlasın. Teknolojiye çok düşkün olduğunu belirtse de bazı şeylerden ister istemez böyle feragat etmek durumunda kalmış. Emaneten kendisi salona kurulduğunu belirtiyor. Buna rağmen masa tercihi, oda tasarımı gayet ilgi çekici. Raftaki Deadpool dikkatimi çekti ama sanırım bayağı hayranıyız. Birazdan bir şey daha göstereceğim. Bununla alakalı unutmayın. Loş bir ortam ve gayet profesyonel bir çalışma masası oluşturulmuş. Soldaki monitör LG'nin 34UC79G modeli. 2K, 144 Hz, IPS ve 34 inçlik büyük bir boyuta sahip. Sağ taraftaki monitör ise Asus'un VG279-1R modeli. 27 inç Full HD 1ms ve 144 Hz tazeleme oranı sahip. Monitörün hemen altındaki ses bombası ise JBL'in Flip 5 modeli. İyi ses verir. Tam karşıya baktığımızda bir keyif alanı görüyoruz. LG OLED TV'nin olduğu bir yer daha var. Hem sistemle ilgilenip hem de TV'de istediğiniz içerikleri izlemek çok güzel olacaktır diye düşünüyorum. Altında LG Soundbar SN8Y mevcut. Daha da önemlisi Soundbar'ın hemen yanına baktığımızda abi ne görelim? Xbox Series X var. Kara kuru bir şey ama bakmayın. Raftaki oyunlardan ne kadar fanatik olduğu belli oluyor. Toplam 14 tane falan oyun saydım. TV ünitesinin sol köşesinde ise UPS'leri de unutmamak lazım. Elektrik gittiği andan itibaren tak diye devreye giriyor. Kasa Cooler Master'ın koca bebeği Cosmos C700P. Bunu abi doluyken yerinden oynatmak birazcık zor. İçerisinde seçilen donanımlar ise üst seviye olmasına karşın RTX 3060 yerine, bu benim naçizane öngörüşümdür, İşlemci yüksek olduğu için söylüyorum, RTX 3070 ekran kartını yükseltilebilir. Ve az önce söylemiş olduğum kısma geldik. Bak kasanın içerisindeki Deadpool detayı <laughs> çok güzel olmuş abi. Yalnız kasada bir şey dikkatimi çekti arkadaşlar. Kullanmış olduğu PSU Corsair'ın HX620 versiyonu. Yani bu arkadaş 2007 yılında üretilmiş. 2021'deyiz ve bu arkadaş hala çalışıyor. Helal olsun. Mouse Asus'un Pugio ve Chakram'ı iki tane kullanıyor. Kulaklık ise Asus ROG Delta. Klavye tarafına baktığımda Asus ROG Strix Flare ve Claymore kullanıyor. Yani her birinden ikişer tane var. Fakat hepsini tek markadan tercih etmişiz. Bu da tek bir yazılım anlamına geliyor. Son olarak kasanın sol tarafında temperli camda Ümit Yüksel Elias'ı da çok iyi görünüyor. Elinize sağlık. Arkadaşlar Çağrı Ural ile devam ediyoruz. Böylece 6. ev oldu şu an için. Standart bilgisayar masasının yanı sıra sol köşeyi kendimize ayırmışız. Arkaya bir şerit ledin çok güzel olacağını düşünüyorum şahsen. Direkt bunu söylemek istedim şu dakikalarda. Sol taraftaki beşli priz bence masanın aşağısında olması lazım. Üstte biraz angarya oluşturuyor. Henüz bir koltuk olmamasına karşın yastıkta bel desteği sağlamışız. Dikkat et, sonradan bir problem oluşmasın. Uzun süre kullanımlarda abi bel ağrısı yapabiliyor. Monitör Asus VG279QM 1ms 280 Hz'lik versiyonu. Sanırım FPS oyunlara biraz yatkınlığımız var. Klavye Asus TUF Gaming K3, mouse ROG Gladius 2 Origin, kulaklık ise Arctis 7 7.1. Kasaya geldiğimde ise Dell'in hazır setupları var. İnternette içinde RAM'i var, işlemcisi var, ekran kartı var. Hazır satılıyor arkadaşlar. Ondan tercih etmiş. Ekran kartı olarak GTX 1660 Ti ve i5 10400F işlemcisi olmasına karşın 8 GB 3200 MHz RAM günümüz oyunları için yetersiz. Çağrı kardeşim, özellikle senden ricam biraz daha bütçeni elverişli hale getirebilirsen aynı RAM'den bir tane daha al, 16 GB yap. Aradaki farkı net bir şekilde göreceksin. Özellikle oyunların içerisinde dual channel performansından faydalandığın zaman, örnek veriyorum 100 FPS alıyorsan 115-120'ye kadar çıkabiliyorsun. Keza sistemin de bellek konusunda rahatlıyor abi. Yani kasanın içindeki kırmızı led mi çok parlak? Fotoğraftan mı öyle çıkmış bilmiyorum ama çok böyle biraz sanki bana şey geldi ya. Biraz böyle değişiklik lazım gibi duruyor. Ve Sistem Savaşları 7'nin 7. evindeyiz. Denizin yanındayız. Geniş ve ferah bir oda olduğunu vurgulamakla beraber sanırım kapalı renkleri abi çok seviyoruz. Bak şimdi duvarlar, perde, masa, koltuk, kasaya kadar her şey siyah. Onun yanına kafayı sola bir çeviriyorsun, sehpa ve yatak bile siyah. Ortam herkesin kendi tercih sebebi olabiliyor. Ona bir şey demiyorum. Hani kimisi RGB seviyor, kimisi sadelik seviyor, kimisi karanlık seviyor falan. Demek ki Umut da bu tarafa daha yakın. Masanın üzerindeki çift monitörlerden soldaki arkadaş Monster'ın geliştirmiş olduğu Arion serisinden A27 240 Hz ve 1 MS'lik modeli. Diğeri ise EOC'nin E2070 SWN 5MS 1600x9 çözünürlükteki eski bir modeli. Kasanın içerisine baktığım zaman donanımların ise oldukça üst seviyede olduğunu görüyorum. AMD RX 6900 XT ve 5800X ikilisini beraber görüyoruz. Bileşenler biraz daha böyle tercih sebebi nokta atışı. Klavye Logitech G213, mouse MSI'nin DSB1 modeli, kulaklık ise Logitech X Pro versiyonu. Kulaklık stand olarak da Rampage'in RM H66'sını tercih etmiş. Açıkçası yine bak burada bir kargaşa var. Her markadan bir karışıklık görüyoruz. Bu da demek oluyor ki her markanın yazılımını ayrı ayrı yüklemek durumunda kalıyorsun. Bu da ister istemez kargaşaya sebep oluyor abi. Öbürünü açacaksın da onu değiştireceksin de bunu çekeceksin de bana zor geliyor.
Evet arkadaşlar, böylece bir Sistem Savaşları 7'nin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yoğun ilginiz var. Çok teşekkür ediyorum. Şu anda içerik almasak bile bayağı bir arkadaşlarımızın olduğunu söylemeliyim sizlere. Elimden geldiği kadarıyla seriyi hızlı bir şekilde devam ettireceğiz. Ama katılmak istiyorsanız yapmanız gereken iki tane basit koşulumuz var. Çok basit bak. Birincisi minimum 8 ya da 16 adet yan şekilde, telefon dik değil, yan şekilde fotoğrafınızı kaliteli olarak çekip bize gönderiyorsunuz. Arkadaşlarım şunu söylüyor. Hocam hep üst seviye sistemle. Hayır, öyle bir şey yok. Kaliteli çek, güzel fotoğraf çek, bana gönder, ben yayınlayayım. Bu kadar. Ve son olarak da YouTube'un son zamanlarda sapıtmasıyla alakalı bir hatırlatma da yapmak lazım. Abone misiniz değil misiniz lütfen kontrol edin. Eğer abone değilseniz abone oluyorsunuz ve zile de tıklayarak tüm bildirimleri alabilirsiniz. Bir sonraki sistem savaşlarına görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ben kaçar.